Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Sultan Nureddin, Kudüs seferini ilan edeceği gün Mısır'dan destek isteği haberini alır. Mısır'a sefer emri vermiştir. Yola çıkan Selahaddin'e gizemli suikastçılar saldırı düzenler. Saldırının izleri Şemsi Hatun'un hiç ummadığı bir yere götürecektir. Gizemli suikastçıların tuzağına düşen Selahaddin'in hayatını Şemsi Hatun kurtaracaktır. Bu Süreyya'dan sonra Selahaddin'in ve Şemsi Hatun'un arasındaki destansı aşkın ilk kıvılcımı olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.